Sucunun Türküsü. Su taşırım eşeğim önümde, de eşeğim de. Bin kişinin canına can katar günde, de eşeğim de. İki teneke bir yanına, iki teneke öbür yanına, salına salına. Can katar günde bin kişinin canına, de eşeğim de. Şu dünyada varım yoğum, karım, eşeğim, oğlum, de eşeğim de. Hepinize uzun ömürler versin Tanrım. Siz ölürseniz ben ne yaparım? De eşeğim de. O su taşır, bana yağ bal, karıma süt olur. Çamurlu su içene afiyet olur. Günde yüz hane bin nüfus. De eşeğim de. Hayat bulur, sıhhat bulur, bereket bulur.